Selamun aleyküm kıymetli dostlar. Aksaray Geylani İrfan Ocağı İlim ve Kültür Derneği olarak Aksaray ilimizin merkezindeki Kurşunlu Camii'nin arkasında Çay ve Çorba Evi adı altında küçük bir yer açtık. Burada genellikle Aksaray içerisinde bulunan ihtiyaç sahibi ailelerimizin ihtiyaçlarını karşılamak, aynı zamanda yemek ihtiyacı olan insanlarımızın ücretsiz bir şekilde yemek yiyebileceği, ticari bir amaç güdülmeyen küçük bir hizmet yeri açtık. Sizlerin de etrafında bu şekilde gerek gıda ihtiyacı, gerek diğer ihtiyaç sahibi olan aileler varsa onları da bizlere ulaştırabilirsiniz. Sizlerin de ihtiyaç sahipleri için kaynayan çorbamızda onlara sağladığımız gıda, kira yardımı, ev eşyaları gibi her türlü ihtiyaca katkıda bulunmak isterseniz bizimle irtibata geçebilirsiniz. İhtiyaç sahibi ailelere bizi yönlendirmenizi ve bu kervana sizlerin de katkısının olmasını içtenlikle temenni ederiz. Bizim böyle bir yardım masamız bulunmaktadır. Bu masamızın üzerinde çeşitli gıda türevleri olmaktadır. Gün içerisinde ihtiyaç sahibi olan ailelerimiz ihtiyacı kadar gelip almakta. Onlara yardımcı olmak isteyenler de gönüllerinden düşenleri buraya getirip bırakmaktadır. Hünkâr Hacı Bektaş Veli Hazretlerinin de buyurduğu gibi bölüşürsek tok olur, bölünürsek yok oluruz. Perşembe ve cumartesi günleri haftada iki kere de Büyük Bölcek Mahallesi'ndeki dergahımızda fıkıh, akaid, tasavvuf, ilmihal sohbetlerimiz halka açık bir şekilde olmaktadır. Bir insanın hidayetine vesile olan tüm insanlığın hidayetine vesile olmuştur buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İlim ve zikir meclislerine mutlaka uğrayalım. İlim öğrenmek her Müslümana farzdır. İlim Müslümanın azığıdır. Hem de bu meclislerdeki dostları da artırmak lazım. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki kişi arkadaşının dini üzerinedir. Herkes kiminle arkadaş olduğuna baksın. İçerisinde bulunduğumuz bu ahir zamanın fitnesinden, günahlarından korunmak için, bu zamanın nefsani, şeytani tuzaklarından, istek ve hevalarından korunmak için haftada bir de olsa ilim ve zikir meclislerine gidelim. Çünkü insan o kıyamet gününde beş şeyin hesabını vermeden ayakları yerinden ayrılmaz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bunlardan birisi de gençliğini nerede tükettiği, yani ömrünü nerede tükettiğidir. Gün içerisinde nerelerde ne zamanlarımızı harcıyor, tüketiyoruz. Az da olsa zamanımızın bir kısmını da bu meclislerde geçirelim.
Bu meclislerdeki dostlarımızı da artıralım. İnşallah kıyamette birbirimize şahitlik edelim. Bu dayanışmaya, bu birlik beraberliğe, sohbetlerimize sizleri de bekleriz. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinizde olsun. Sağlıcakla kalın inşallah.